İyi günler arkadaşlar. Bir başka programda daha beraberiz. Kürt dosyası devam ediyor. Bu bölümde Türk-Kürt ilişkilerini ele alacağız. Diğer birçok noktada olduğu gibi bu ilişkileri de farklı amaçlar için kullananlar var. Biz ise burada birincil kaynaklara dayanarak gerçeği yansıtmaya çalışacağız. Amacımız herhangi bir siyasi, ideolojik bir amaç değil. Amacımız burada tarihi gerçekliği ortaya koymak, bir şeyi olduğu gibi yansıtmak. Biraz önce bahsettiğim gibi gerek Kürtçüler tarafından gerekse efendim bazı naifler tarafından bu konunun gölgelendiğini, gerçeklerden uzaklaştırıldığını görüyoruz. Son dönemde şöyle bir gayret var. Efendim Malazgirt Savaşı Türklere Anadolu'nun kapılarını açan, bir nevi Türklere Anadolu'nun tapusunu veren Malazgirt Savaşı bir Türk zaferi değil, bir Türk-Kürt zaferi. Çaldıran Savaşı bir Türk zaferi değil, bir Türk-Kürt zaferi. Şimdi ne var bunda dediğinizi duyar gibiyim. Bunda çok şey var arkadaşlar. Belki siz bunun farkında değilsiniz. Bir kere her şeyden önce bu bir tarihi gerçeklik değil. Zaten beni de ilgilendiren konu bir tarihçi olarak bu ve bunun altını çizeceğim ama siyasal olarak aynı zamanda siyaset bilimci olduğu için şunu söyleyeyim. Yani sevin sevmeyin de savaşlar bir ülkenin tapusudur. Eğer siz Malazgirt Savaşı'nı şöyle bir zafer olarak tanımlarsanız bunun bir siyasal sonuçları olur. Çaldıran zaferini şöyle bir zafer olarak tanımlarsanız bunun da siyasal sonuçları olur. Bunu böyle tanımladıktan sonra siyasal sonuçlarına itiraz edemezsiniz. Zaten o tarihte olmayan bir şey varmış gibi gösterenlerin siyasal hedefleri var. Bunu anlatmaya çalışacağız. Ama ilk önce bunun nasıl suistimal edildiğini görelim. Mesela Malazgirt Savaşı. Malazgirt Savaşı, Malazgirt Anadolu'nun kapılarını açan, Anadolu'nun tapusunu bize veren bir savaştır. Nitekim her zaman 1071 Malazgirt, Malazgirt, Malazgirt diyoruz. Malazgirt Zaferi kime aitse Türkiye Cumhuriyeti ona aittir. Bu kadar önemlidir. Peki şimdi tarihi gerçeklerden uzak bazı yazarların açıklamalarına baktığımızda nasıl bir sonuç çıkıyor? Bunlardan bir tanesi işte Ahmet Özer. Ahmet Özer yazdığı kitapta mesela Malazgirt Savaşı'nı nasıl tanımlıyor? Tuğrul Bey'den miras kalan Irak askerleri itaatsiz bir tavır içindedirler. Bu birlikler Fırat'a ilerleyen sultanı izlemezler. Alparslan 4000 hassa askeriyle kalır. Alparslan'ın askeri durumunun zayıflığını gören Bizans ordusu ise Doğu Anadolu'ya ilerler. Büyük Vezir Nizamülmülk'ün asker toplama çabalarına rağmen sorun çözülemez. Alparslan'ın yardımına bu kritik noktada Kürtler yetişir. Diyarbakır ve Van bölgesinden gelen 10.000 Kürt savaşçı ile Alparslan'ın ordusu 15.000'i bulur.
Kimi tarihçilere göre ise Diyarbakır ve Mervani Kürtlerinden gelen ordunun sayısı 26 bin Kürt savaşçıdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. 15 bin ordunun sayısı 15 bin oluyor. Ahmet Özer'e göre bunun 10 bini Kürt. Bu kusura bakmayın da bir Türk-Kürt ordusu değil, Kürt ordusudur bu. Ve bu zafer de bir Kürt zaferidir eğer bunu kabul ederseniz. Hani ne var bunda diyorsunuz ya, işte bunda bu var. Tarih sadece tarih değildir, siyasi sonuçları vardır. Siz bunda ne var bunda deyip kabul ederseniz ileride bu bir siyasal teze dönüşür. Sizin devamlı övündüğünüz Malazgirt Savaşı Ahmet Özer'e göre bir Türk zaferi değil, bir Kürt zaferi. İşte 4000 efendim Alparslan'ın ordusunda 4000 tane asker kalmış. 10.000 tane Kürt gelerek bunu 15.000'e çevirmiş. Hatta ve hatta bir rivayete göre 25.000 gelmiş. Bu durumda ordu 30.000 oluyor. Bunun 25.000'i o zaman Türkler azınlık oluyor. %5, %10 civarı, %15 civarı falan. Bu doğru değil. Hiçbir şekilde doğru değil. Ciddiye de alınmaz. Hiçbir tarihçi bunu ciddiye alınmaz. Malazgirt Savaşı %100 bir Türk zaferidir. Malazgirt ordusu %100 bir Türk ordusudur. Komutanından askerine kadar. Yani ilk önce bunun bir altını çizelim. Yani o konuya değineceğiz. Yani Türkler Anadolu'da binlerce yıldır vardır. Malazgirt'te Selçuklular Anadolu'ya geldi. Malazgirt'ten önce de geldi ama Malazgirt'te kesin kalıcı olarak geldi. Oğuz Türkleri, Selçuklular geldi. Oysa biz binlerce yıldır Anadolu'dayız. Yani Saka Türklerinden tutun, Peçeneklerden tutun. Yani Hakkari'de bulunan bizim damgalarımız kaç bin senelik. Bunu ispatlamaya gerek yok. Ama şu var. Yani burada Selçuklular işte 1000 yıllarından itibaren Anadolu'ya sefer düzenlemeye başlıyor. 1071'de de tarihi bir zafer kazanıyoruz. Selçuklular zaten İran'dayken o kendine Kürt diyen, Farsça konuşan, yani Kürtçe konuşan o toplulukla birçok kez savaşmış ve onu zaten kendine bağlı bir unsura dönüşmüş. Mervani dedikleriniz Selçuklulara bağlı bir unsurdu zaten. Yani gitmiş Selçuk Bey'e biat etmiş, onun emrini dinlemiş bir beydi zaten. Madem bu kadar çok ordusu var, Selçuk Bey'in 4000 var, onun 10.000, 15.000, 20.000, 25.000, gidip de niye ona itaat ediyor o zaman? O zaman kendi ordusunu kursun, kendisi zafer kazansın, Romalıları yensin, Kürdistan'ı kursun o zaman. Madem bu kadar güçlüsünüz, madem 4000 sadece Türk askeri var, 25.000, 30.000 Kürt askeri var. Ve inanılıyor bu. Ve birisi de çıkıp da bu yalandır kardeşim demiyor. Türkler de bunu demiyor. Niye? Ne var bunda ya, Türk-Kürt kardeşliği? Ya tarihten bahsediyoruz kardeşim. Yani tarihi verilerle oynayamazsın. Gerçeklikten bahsediyoruz. Yani evet doğru. Ya Alparslan'ın ordusunda Kürtler vardı ama çok azınlıktı. Onlar da kendisine Selçuklulara tabi olan Kürtlerin gönderdiği, Türk Kürt beylerin gönderdiği askerlerdi. Çünkü tabi olduğu için mecburdu göndermeye. Ama o ordu Türk ordusuydu. Komutanı Türktü. Zafer bir Türk zaferidir.
Ona kalırsanız efendim birçok savaşta Osmanlı ordusunun birçok savaşında Sırplar vardı. Ankara Savaşı'nda Sırplar vardı. Birçok savaşta Sırplar vardı. Osmanlı zaferlerine Sırp zaferi mi diyeceğiz yani? Bu bir Sırp Osmanlı zaferi mi diyeceğiz? Bu ne mantıktır ya? Bu art niyetli bir bakış açısıdır ve Kürtçüler ileride bunun üzerinden, bu tarihi veriler üzerinden farklı siyasal talepler oluşturuyor. Diyor ki Malazgirt Savaşı bir Türk zaferi değildir, bir Kürt zaferidir. Tabii canım şimdi 25 bin kişilik ordu vardı, bunun da 20 bini Kürttü dersen o Kürt zaferidir o zaman. Sen bu tarih yazılırken buna itiraz etmezsen sonucu olacak da budur. Aynı şey Çaldıran Savaşı için de oluyor. Aynı yazar. İleride devam edelim. Bu ve buna benzer yazarlar. Çaldıran Savaşı biliyorsunuz. Çaldıran'da Yavuz Sultan Selim'in Osmanlı ordusu var. Bir de karşıda Şah İsmail, o da Türk. Onların ikisinin ordusu var. Şimdi Ahmet Özer Çaldıran Savaşı'nı Kürtlerin etkinliğini nasıl anlatıyor? Nihayet bu bıkkınlık dağılma alametlerin boş gösterdiği bir zamanda Kürt ordusu, meşhur Kürt ordusu Yavuz'un imdadına yetişir. 16 Kürt beyinin topladığı ordu hemen hemen Yavuz'un ordusu kadardır. Maşallah, Allah nazar değdirmesin. Dolayısıyla asker sayısı bir anda iki katına çıkar. Maşallah, maşallah. 140 bin civarında dev bir ordu meydana gelir. Yani Yavuz'un ordusu 70 bin kişiymiş. Kürt ordusu 70 bin kişi geliyor. Yavuz'un ordu dağılmak üzereymiş. Bitmişmiş 70 bin kişi. Bu Osmanlı o askerinin moralini, motivasyonunu yükseltir. 70 bin kişilik Kürt ordusuyla beraber 140 bin kişi olmuş. Şimdi ben bunun neresini düzelteyim? Ya kardeşim 70 bin kişi oluşturacak ordunuz var. Devleti niye kurmuyorsunuz? Niye Yavuz'a destek veriyorsunuz? Orada bir devlet kurun. Gidin Şah İsmail'i siz yenin. Ya da Şah İsmail'in kurduğu devletten önce Akkoyunlar, Karakoyunlar yıkılmış. Siz oraya Kürdistan'ı kurun. Ya bu atılır da bu kadar da mı atılır ya? Ya bu da bir de inanıyorlar. E şimdi siz efendim ne var bunda? Bunda birçok şey var. Siz bunda ne var derseniz bir kere bundan eğer 70 bin kişilik bir Kürt ordusu gelmişse bu muazzam bir rakam. Çaldıran Savaşı bir Türk-Kürt zaferidir. Bir Kürt zaferidir. O zaman Osmanlı'da bir Kürt devletidir demek zorunda kalırsınız. Yani tarihi verileri böyle kabul ederseniz bundan siyasal sonuçlar çıkar. Bu doğru mu? Hiçbir şekilde doğru değil. Biraz sonra değineceğiz. Bırak 70 bin Kürt askerini, hiçbir Kürt askeri yok. Yani Çaldıran ordusu %100 Türk ordusudur. Şah İsmail'in ordusu da %100 Türk ordusudur. Yani kara koyunlar da %100 Türk ordusudur. Ak koyunlar da %100 Türk ordusudur. O bölgede sadece Türkler devlet kurmuştur. Yani bu bir tarihi gerçektir ya. Birilerini memnun etmek için olmayan bir şey olduğu gösteremeyiz ki. Mervaniler de Kürt devleti değildir. Kaldı ki Mervaniler bir beylikti. Sanki öyle bir anlatıyorlar ki Roma İmparatorluğu, Mervaniler. Vay, ismini duyan yok. Olmayan bir şeyi, yani azıcık olan bir şeyi devasallaştırıyorlar. Kaldı ki Mervaniler de Kürt devleti değildir.
Yani birkaç Kürt var diye, biraz etkin diye hemen onu Selahaddin Eyyubi için de aynısını yapıyorlar. Eyyubiler bir Türk devletidir. Selahaddin Eyyubi'nin atası belli, kardeşlerinin isimleri belli, hepsi belli. Böyle bir söylem geliştiriyorlar. Diğer tarihçiler de susuyorlar siyasi amaçlardan dolayı. Türk Hakan'ı koskoca Selahaddin Eyyubi'yi Kürt yaptık. Türk devleti olan Eyyubileri kalkıp bir Kürt devleti yaptık ve bununla da övünüyoruz bilmem ne. Ya olsa benim için sıkıntı yok. Kabul ederim. Vallahi kabul ederim. Billahi kabul ederim. Ama yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Zengilerin devamıdır. Selahaddin Eyyubi bir Türk devleti olan Zengilerin emrindeki bir Türktü. Babasının ismi bellidir, anasının ismi bellidir, kardeşinin ismi bellidir, kendisinin bellidir, ordusu Türk ordusudur, devleti Türk devletidir. Hayır, neye hizmet ediyorsunuz ya? Ne oluşturuyorsunuz böyle? Efendim Türk ordusu 4000 kişiymiş, Malazgirt'te de 25.000 kişi Kürt gelmiş. Bir Allah'ın kulu bir tane tarihçi de çıkıp hadi oradan diyemiyor. Efendim Çaldıran'da işte Türk ordusu yeni şeymiş de bıtkın yılgınmış da 70.000 kişiymiş de 70.000 kişilik dipdiri muhteşem Kürt ordusu gelmiş 140.000 olmuş. Birisi de oradan hadi oradan diyemiyor. Biz söylediğimizde de bize faşist diyorsunuz. Ya arkadaşlar Türk tarihini biz çöpe mi atalım yani? Olmayan bir şeyi olmuş mu gösterelim? Atalarımızın kazandığı zaferleri yokmuş gibi mi gösterelim? Tarihi zaferler tapudur. Siz o tarihi zaferleri böyle kendi malınız gibi birilerine verirseniz o zaman bir ülkenin tapusunu da vermiş olursunuz. Ondan bir siyasal sonuçlar çıkar. Bu hiçbir şekilde kabul edilemez. Bu art niyetlidir. Biz burada tarihi gerçekler üzerinden çıkacağız. Şimdi tekrar konumuza gelirsek, biz binlerce yıldır Anadolu'dayız. Binlerce yıldır. Ama ikinci yıl gelişimize eğer Selçuklular, Oğuzlar üzerinden gelişimize gelirse 1024'lerden itibaren Selçuklular zaten Anadolu topraklarına akınlar düzenliyor. Akınlar düzenlerken karşılarına kimler çıkıyor? Gürcüler çıkıyor, Ermeniler çıkıyor, Romalılar çıkıyor. Yani karşılarına Kürtler çıkmıyor. Kürtler zaten İran'da savaşmış, onları kendine tabi hale getirmiş. Kürt toplulukları bir Kürt devleti yok zaten. Ondan sonra 1071'de de bir Türk hakanı olan Alparslan'ın başkanlığında bir Türk devleti olan Selçuklu ordusu Romalılarla savaşıyor ve kazanıyor ve Anadolu'yu alıyor. Ya kardeşim benim anlamadığım bir şey var. Roma İmparatorluğu içindeki Peçenekler en az 15.000 kişiydi ve bunlar karşılarında Türkler olduğunu görünce Roma ordusunu terk edip Selçuklu ordusuna katılıyor. Onların sayısı bile Selçuklu ordusundaki Kürtlerin sayısından 3-4 kat fazla. Neymiş? Selçuklu ordusu 4000'miş de Kürtler 25.000'miş. Mervaniler zaten Roma İmparatorluğu maşallah. Ya bu kadar atmasyon olmaz, bu kadar atılmaz ya.
Yani hiçbir şekilde doğru değil. Biz Selçuklular Malazgirt'te Romalıları yendik. 100 sene sonra da 1174'te Milyakafon'la ikinci kez yendik. Denizli civarında, Çivril Denizli civarında pekiştirdik ve Anadolu'yu bir Türk yurduna dönüştürdük. Biz Anadolu'yu Romalılardan aldık. Bir kısmını Ermenilerden aldık. Bir kısmını Gürcülerden, Kafkasya'yı falan. Ama Kürtlerden biz hiçbir şey almadık. Alsak söyleriz, yok. Yani biz Anadolu'ya girdiğimizde bir Kürdistan, bir Kürt devleti vardı. Onlarla da savaşıp da onu almadık. Öyle bir tarihi gerçeklik yok. Yani bunu da söyleyince faşist diyorlar. Yani şimdi bize faşist denilmemesi için biz bu tarihi gerçeklikleri söylemeyecek miyiz arkadaşlar? Yani bize faşist denilmemesi için biz Dandanakan Savaşı'ndaki orduda mı Kürt ordusu diyeceğiz? İstanbul'u fetheden ordunun içinde de askerlerin efendim %70'i mi Kürt diyeceğiz? Bu tarihi gerçeklikten uzak, uzak. Böyle bir bakış açısı farklı bir şekilde farklı şeylere hizmet eder. İlk önce bunun altını çizmek lazım. Tarihi verileri birincil kaynaklara dayanarak olduğu gibi anlatmak zorundasınız. Tekrar ediyorum, Malazgirt Savaşı %100 bir Türk zaferidir. Ve Malazgirt'ten önce, Malazgirt'le beraber Türkler o bölgeye yerleşmiştir. Biraz önce diğer bölümlerde, önceki bölümlerde de söylediğim gibi 9. yüzyıla kadar Kürtleri zaten Van Gölü'nün güneyinde ve batısında bulamıyorsunuz. Hiçbir kaynakta bu yok. İlk önce Araplarla beraber, Arap fetihleriyle beraber yakınlaşıyorlar Zagros Dağları'ndan, yani İran'ın içerisinden. Çünkü Kürtlerin genel coğrafi bölgesi Güneybatı İran. Güneybatı İran'dan yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Selçuklularla beraber girmeye başlıyorlar ve biraz sonra detayını vereceğim gibi o bölgede Yavuz'dan sonra çoğalıyorlar. Ama ilk önce bir şunun bir temelini bir atalım. Gelelim efendim Çaldıran Savaşı'na. Çaldıran Savaşı'na Yavuz Sultan Selim'le yine bir Türk hükümdarı olan Şah İsmail savaşıyor. Şu ya da bu nedenle o savaşa girecek değiliz şimdi detaylarına. Çaldıran Savaşı'nda Kürtler tarafsız kalıyor. Ne Şah İsmail'i destekliyorlar ne Yavuz'u. Ha belki 500-600 tane Şah İsmail'in ordusunda da var. 500-600 tane Yavuz Sultan Selim'in ordusunda da var. Ama hiçbir şekilde büyük oranda bir Kürt yok iki orduda da. Ve tarafsız kalıyorlar. Kimin kazanacağını, çünkü Diyarbakır bir efendim Safevilere gidiyor, bir oraya gidiyor. Eğer Yavuz Sultan Selim savaşı kaybetseydi Diyarbakır tekrar Safevilere gidecekti. Kürt beyleri orada tarafsız kalıyor ve kimin kazanacağını bekliyor. Ve Kürt beyleri bazılarının öne sürdüğü gibi savaş Çaldıran'dan önce gelip de Yavuz Sultan Selim'le görüşmüyor. Amasya görüşmeleri diye bir görüşme yok. Amasya'da Yavuz bunları kabul ediyor. Amasya'da yani savaş olup döndükten sonra savaşa giderken değil, savaş olmuş, Çaldıran'da Osmanlı bir zafer kazanmış. Dönüşte İdris-i Bitlis'in refakatinde Amasya'da Kürt beylerini kabul ediyor.
Kabul ediyor. Öyle bir görüşme yok. Sanki egemen iki devlet oturuyor da bir Amasya görüşmesi, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Safevileri tehdit olarak görüyor ve Safevileri Türkler desteklediği için, Türk oymakları desteklediği için Safevilere karşı oradan bir Kürt duvar oluşturmak istiyor. İdris-i Bitlisi ile beraber bunun çalışmasını yapıyor. Burada Kürt beylere muazzam imkanlar veriyor anlaşmayla. Yoksa savaşta Kürtler yok. Savaştan sonra Amasya'da görüşmelerle boş fermanlar veriyor İdris-i Bitlisi'ye. Bıyıklı Mehmet Paşa savaş sonrası bölgenin askeri dizaynından sorumlu, İdris-i Bitlisi ise ele aldığı boş fermanlarla beraber bölgenin idari yapılanmasından sorumlu. Ve o sırada bölgede hakim olanlar, güçlü olanlar, çoğunluk olanlar Türkler. Türklerin bölgedeki en büyük merkezleri Ahlat. Diğerleri Diyarbakır Türklerin devletlerine başkentlik yapmış. Kara koyunlar, ak koyunlar, aklınıza hangisi gelirse. <clears throat> Dolayısıyla bölge bir Türk yurdu. Çoğunluk olan Türkler o devirde. Anadolu'daki en büyük mezarlık bugün bile hala Ahlat'tadır. Kürtler o zaman daha hala Hakkari civarına ancak gelebilmişler. Ama Yavuz potansiyel tehdit olarak görüyor Anadolu'daki Türkleri. Alevi olarak görüyor. Yavuz'a Şah İsmail'e destek veren zaten 1512'de Şahkulu isyanı çıkmış. Çoğu gitmiş İran'a. Şah İsmail Anadolu'da çok güçlü. Türkmenlerin arasında çok güçlü. Yavuz Çaldıran'a gitmeden önce Halil İnalcık kitabında yazıyor. Başkası değil. 40 bin tane Kızılbaş diye tanımladığı Türkmen. Katlettiriyor bunu. Savaştan sonra da dönüşte annesine yazdığı mektupta Safevilerle arama bir duvar çektim diyor. Ve bu duvarı da şöyle gerçekleştiriyor. Kürtleri getiriyor. İdris-i Bitlisi ile beraber bölgenin yapısını değiştiriyor. Kürtlere beylik veriyor, sancak veriyor. Ve sancak ocaklık sistemi getiriyor. Vergi almıyor. Türklerden vergi alınıyor. Ocaklıktaki Kürt beylerinden vergi alınmıyor. Ayrı bir sistem kuruyor. Ve babadan oğula geçebiliyor. Batıdaki sancaklar babadan oğula geçmiyor. Ama Kürt emirliklerinin olduğu yerde onlara imtiyaz veriyor. Pozitif ayrımcılık uyguluyor. Ya bunun ileride sonuçları var. Şimdi günümüze kadar uzanan sonuçları var ama bu bir tarihi gerçek. Bu söylediklerim Türkleri de bazı Osmanlı hayranı Türkleri de memnun etmeyebilir ama bir gerçek bu. Yavuz bölgenin demografisini değiştirdi Türkiye'nin aleyhine. Ve Yavuz günümüze kadar o sürecek sorunların kaynağını oluşturdu. Bölgede Türkmen bırakmadı neredeyse Yavuz Sultan Selim. Ve bunu tarihi kesitlerde görüyorsunuz. Ve yine bakın Kürt kaynaklar bakımından çok önem veren Kürtçülerin mesela David McDowell, bu Kürtçüler buna çok önem veriyor yazdığı kitaplara ve bütün Kürtçü yayınlarda da buna atıflarda bulunduğunu görüyoruz. Bakın şeyden sonra, Çaldıran Savaşı'ndan sonra ne görüyor? Uygun görülen Kürt aşiretleri Van'ın kuzeyindeki Ermeni sınır bölgesinde güvenliği sağlamak için kuzeye gitme yetkisine de sahipken diğerleri batıya, muhtemelen hala ne yapacağı belli olmayan Türkmen gruplarının bulunduğu yerlerde egemenlik kurmaya gidiyorlardı. Yani bir kuzeye gönderiyorlar, Ağrı civarına değil. Duvar örülecek ya Safevilerle arasına ve Kürtleri, Kürt aşiretleri, seçilen Kürt aşiretleri Ağrı civarına, efendim Nahçıvan civarına doğru yayıyor ve diğerlerini ise diyor batıya Türkmenlerin arasına. Yani bakın ifadede şu, kuzeye gitme yetkisine sahip, diğerleri de batıya muhtemelen hala ne yapacağı belli olmayan Türkmen gruplarının bulunduğu yere egemenlik kurmaya gidiyordu. Yani onları da oraya götürüyor, yetkiyi onlara veriyor. Yani belki Türkler çoğunlukta ama emirlik, sancak, sancak beyliği Kürtlerden oluyor. Yani ocak ya da ocak Kürtlerden oluyor. Tüm bu düzenlemelerin altında yatan belirleyici ilke Kürt aşiretleri düzeni korudukları, gerekli olduğunda askeri birlikleri temin ettikleri, sınır bölgelerini savundukları ve her şeyin üzerine Osmanlı hükümdarlarının tanıdıkları sürece imparatorluğun hemen hemen başka hiçbir yerinde görülmeyen düzeyde bir özgürlükten yararlanmalarıydı. Yani bakın McDowell bile bunu açık net bir şekilde belirliyor. Savaşı Safeviler kaybedince Safevilerle ittifak içinde olan Türkmenler tehdit unsuru olarak görülüyor. Osmanlı Yavuz Sultan Selim tarafından Kızılbaş denilerek zaten devşirmeler tarafından Kızılbaş olarak yaftalanıyor. Büyük bir kısmı öldürülüyor. Geri kalanlar ise bölgede kurulan Kürt beylikleri. Bunların bir kısmı sancak, bir kısmı ocaktır. Ocak daha imtiyazlı ve hiç yani batıda Türk ocaklarına verilen <coughs> beyliklerine verilen beylik diyorum pardon, sancaklara verilen hakların hiçbiri verilmiyor. Vergi toplanmıyor. Efendim emirlik babadan oğula geçiyor. Bunun gibi unsurlar. Bunun günümüze kadar ve bölgenin yapısının değişmesine yönelik çok büyük değişiklikleri var. Mesela bir sonraki bölümde inceleyeceğimiz Kürtleşen Türkmenlerin temelinde de bu yatıyor zaten. O bölümde de net bir şekilde bunu göreceğiz. Yavuz Kürtler üzerinden bölgede bir duvar oluşturuyor. Bunu oluştururken de Kürt beylerini Anadolu'ya çekiyor. Hakkari civarında, efendim Van Gölü'nün güneyinde olan Kürt aşiretleri seçerek kuzeye Ağrı civarına kaydırıyor ve gölün bu tarafına, batı kısmına getiriyor. Ve oradaki Türk hakim olan Türk aşiretlerinin çoğu zaten İran'a kaçmak zorunda kalıyor. Kalanlar ise efendim Kızılbaş yaftası yememek için ya dağlara, tepelere, Tunceli gibi yerlere sığınmak zorunda kalıyor. Diğer kalanlar ise bir şekilde o Kürt beylerin hakimiyetini kabul etmek zorunda kalıyor. Ve Yavuz Kürtlerle bunu bir iki egemen devlet anlaşması olarak değil, kendi politikası olarak Çaldıran Savaşı'ndan sonra Amasya'da Kürt beyleri geliyor, ona biatlarını bildiriyor. İdrisi Bitlisi bunu kurguluyor. İdrisi Bitlisi'ye verdiği boş fermanlarla daha sonra İdrisi Bilgisi bölgeye gidiyor. Bıyıklı Mehmet Paşa ile beraber o askeri yapılanmayı yapıyor. İdrisi Bitlisi de idari yapılanmayı yapıyor. Ve 18. 19. yüzyıla kadar sürecek, Tanzimat'a kadar sürecek bölgedeki yapılanmayı yapıyor. Ve bölgedeki yapılanma tamamen Kürt beylerine pozitif ayrımcılık uygulanıyor. Vergi alınmıyor, babadan oğula geçiyor ve oradaki güneydeki Kürt nüfusu kuzeye kaydırılıyor, batıya geçiriliyor. Ve bugünkü demografik yapının temelleri orada oluşturuyor. Türk aşiretler <clears throat> ya Türk beylerin altında yaşamaya zorlanıyor ya da İran'a kaçmak zorunda bırakılıyor. Direnenler ise Kızılbaş denilerek tasfiye ediliyor. Böyle bir süreç var arkadaşlar. Bu süreci okumadan, bunu göz önünde bulundurmadan ne günümüzdeki sorunları çözebilirsiniz, ne anlayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.